Selamlar. Ne habersiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Bugün sizlere izlediğim ve hoşuma giden birkaç tane film önerisinde bulunacağım. Hemen geçelim önerilere. İlk öneri Oyun Gecesi. Oyun oynamayı çok seven iki çift var ve bunlar haftalık ya da aylık olarak düzenli olarak oyun geceleri düzenliyorlar. Hep beraber arkadaşlar toplanıp oyun oynamaya başlıyorlar böyle. Bildiğiniz kutu oyunu, Monopoly tarzı böyle oyunlar oynamaya başlıyorlar. Max ve Annie bu çift adı. Max'in abisi bir gün öyle bir parti düzenliyor ki cinayet partisi. İşte eleman tutuyor birkaç tane. Bu elemanlar Max'in abisini kaçıracaklar. İz bırakacaklar bazı yerlere. Max ve arkadaşları sözde o izin peşinden gidip Max'in abisini bulacaklar. Ama şöyle bir şey gerçekleşiyor. Cidden evi soyuyorlar. Evi basıyor adamlar, bazı adamlar. Max'in abisini kaçırıyorlar ve aslında olay tamamen gerçek oluyor. Max ve arkadaşları aslında bunu ilk başlarda oyun olduğunu zannedip Max'in peş, abisinin peşinden gidiyorlar ve bir bakıyorlar ki aslında olay gerçek, ciddi bir olay. Böyle böyle gelişiyor. Eğlenceli, arada güldürüsü olan bir film. İkinci film Uzay Yolcuları. Starship Avalon isimli uzay gemisi bir uzak bir gezegene koloni kurmak için gidiyor. Gemide binlerce kişi var. Bir, bir arıza yaşanıyor gemide ve Jim uyanıyor. Daha doksan yıl uyuması gereken Jim uyanıyor. Yalnız kalıyor ve aklına birini daha uyandırmak geliyor. Ve gidip Aurora'yı uyandırıyor. Sonra işte ilk arkadaş oluyorlar falan filan, sevgili oluyorlar falan. Çok uzun yol var ve Aurora Jim'in onu uyandırdığını ve sonradan aslında uyanmaması gerektiğini öğreniyor. Tekrar uykuya dönmeleri imkansız bir şekilde yolculuğa devam ediyorlar. Gemide yeni sorunlar çıkmaya başlıyor ve ortalık karışıyor. Yani böyle bir film. Diğer filme geçelim. Diğer film Sıcak Kalpler. Yaklaşık filmin başladığından sekiz yıl önce bir nedenden dolayı bir hastalık yayılıyor ve insanlar zombi olmaya başlıyorlar. Zombi olmayan insanlar bir yerde toplanıyorlar. Kendilerini koruyorlar falan. Ve arada o toplandıkları yerden çıkıp belli kişiler gidip işte yiyecek topluyor falan, o tarz bir şey. Bir gün bir kız bir zombiyle karşılaşıyor. Biz filmi zombinin ağzından dinliyoruz. Zombi kıza aşık oluyor ve aşık oldukça tekrar insan olmaya başlıyor. Kızın peşinden gitmeye başlıyor ve aslında zararlı olmadığını kıza kanıtlamaya çalışıyor. İnsanlar bu durumu görüyor, fark ediyorlar ve zombilerin aslında zararsız olmaya başlamaları onların işine yarıyor falan filan. Böyle bir film. Bir diğer film Paul. Comic Con'a katılmak için iki arkadaş A B D'ye gidiyor. İki çizgi roman fanatiği. Ve yolda bir uzaylıyla karşılaşıyorlar.
İşte yolculuk boyunca Paul'u korumaya çalışıyorlar. Kimsenin fark etmemesini sağlamaya çalışıyorlar. Kendileri de korkuyorlar ne olacak ne edecek diye. Ve başlarına komik olaylar geliyor Paul'u saklarlarken. Ve bir diğer film. Yalan söylenilemeyen bir dünya düşünün. Bu dünyada bir adam işten kovuluyor, parasız kalıyor ve evinin kirasını ödemeye çalışıyor. Bankaya gidiyor para çekmek için ve bir şeyler oluyor esnada ve bir anda yalan söylüyor. Tabii yalanın olmadığı bir dünyada yalan söylediği için yalanını icat etmiş oluyor ve herkes yalanlarına inanmaya başlıyor. Bir sürü yalanlar söylüyor ve böylece olaylar gelişiyor, komik oluyor, düşündürtüyor birçok şeyi. Öneririm. Umarım önerilerim faydalı olmuştur. İzlersiniz ve izlerken eğlenirsiniz, vakit geçirirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Selamlar, ne habersiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Bugün sizlere izlediğim ve hoşuma giden birkaç dizi önerisinde bulunacağım. Hemen ilkine geçelim. The Last Man on Earth. Dünyaya ölümcül bir virüs yayılıyor ve insan nüfusu azalıyor. İnsanlar virüsten dolayı ölüyorlar ve insan nüfusu çok azalıyor. Bir eyalette yaşayan Phil Miller adındaki bir adam kendini dünyada tek kalmış bir insan olarak düşünüyor. Şehirleri dolaşıyor. Her şehirde insan arıyor. Ve her şehire notlar bırakıyor. İşte Taksim'de yaşıyor. Yani umarım doğru telaffuz ediyorumdur. Oraya, orada yaşayan var diye her yere notlar bırakıyor. Her gittiği şehire notlar bırakıyor büyük büyük yazılarla. Ve bir gün umudunu kesmişken, evinde umudunu kesmişken bir anda bir şehre araba geliyor. Kendi yaşadığı yere araba geliyor. İnsan geliyor ve şaşırıyor. Hayal gördüğünü falan zannediyor. Sonra gerçek olduğunu görüyor insanın falan böyle. Sonra gitgide grup çoğalıyor. İnsanlar gelmeye başlıyor. İnsanlar bulmaya başlıyorlar. Ve bir grup oluyorlar böyle ve olaylar böyle böyle gelişiyor. Eğlenceli, komik, kısa bir dizi. Kısa bölümlü dizi. Yani her bölümü yarım saat falan. Uzun bir sezon. beş, dört beş sezon falan sürdü. Güzel bir dizi. Tavsiye ederim. Kesinlikle izleyin. İkinci bir dizi Disenchantment. <laughs> Yani bunu da galiba doğru telaffuz edemiyorum ama Disenchantment diye bir şey. Dreamland bir animasyon dizi. Dreamland diye bir krallıkta, Ortaçağ krallıkta yaşayan Bean adındaki bir prenses içkiye düşkün.
Kumara düşkün böyle maceracı bir tip. Babası Dreamland'in kralı. Bean maceradan maceraya atlıyor. Bir elf ve bir iblisle maceradan maceraya atlıyor. Eğlenceli bir dizi bu da. İki sezon. Üçüncü, üçüncü sezonu gelecek. Kısa kısa bölümler. yirmi yirmi beş dakikalık bölümler. Eğlenceli bir dizi. Bir diğer dizi Kidding. Kidding adlı bir dizi. Jim Carrey başrolünde oynuyor dizinin. Jim Carrey Jeff adında bir adamı canlandırıyor. Jeff, mister Pickles adlı bir program sunuyor. Çok uzun yıllardır mister Pickles adlı bir program sunuyor. Çocuklara yönelik bir program. Çocuklarla ilgili program yapıyor. Ve çok zengin bir adam aslında. Ve artık bazı şeylerin hayatında değiştirmeye başlıyor. Aileyle ilgili sorunlar yaşıyor. Kendisiyle ilgili sorunlar yaşıyor. Programla ilgili sorunlar yaşıyor. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Son dizimizde Agents of S H I E L D. Marvel'ın bir dizisi. Marvel'da S H I E L D takımı var. O S H I E L D takımı Phil Coulson bir ekip kuruyor. Özel güçleri, özel güçlerle ilgilenen, özel olaylarla ilgilenen bir ekip kuruyor. Ekip dünyadaki özel güçlü insanlarla ilgili çıkan olayları kötülerin peşinden gidiyor. Kötülerin peşinden giderken kendi ekibiyle ilgili sorunlar çıkıyor. Bu sorunları çözmeye çalışıyorlar. Kendi içindeki sorunları çözmeye çalışırken bir yandan da dünyayı kurtarmaya çalışıyorlar. Her seferinde, her bölüm, her seferinde yani her seferinde bir dünyayı kurtarıyorlar. Yani öyle düşün. Öyle bir dizi. yedi sezon sürdü dizi. yedi sezon sürdü ve bitti. Her bölüm kırk beş dakika falan, kırk kırk beş dakika. Eğlenceli, maceralı bir dizi. Aksiyon dolu bir dizi. Marvel'la aşina, aşinaysanız Marvel filmlerine ve Marvel'ı seviyorsanız izlenilebilir bir dizi. S H I E L D ekibini anlatıyor. Öneririm. Umarım verdiğim öneriler hoşunuza gitmiştir. İzlersiniz, eğlenirsiniz izlerken. Teşekkürler.